Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün cumartesi, hafta sonu ve sizler için Borsa İstanbul'dan haberler vermeye devam ediyoruz. Evet dostlar, alternatif yatırım araçları olarak önemli bir pazar var dünyada ve Borsa İstanbul'un dışında dünyada farklı alanlarda yatırımlar yapan, farklı borsalara yatırımlar yapan birçok yatırımcımız, takipçimiz var. Bunlarla ilgili de önemli bir haber arkadaşlar. Gelecek için önemli bir haber. Goldman Sachs'ı biliyorsunuz, al dediği bilişim hisseleri. Evet, herkes yapay zekanın çip ve teknoloji şirketleri genelindeki etkilerinden bahsederken Goldman Sachs yapay zeka atılımlarında fayda sağlayacak 3 bilişim hissesi öneriyor. Bu 3 hisse arkadaşlar SP Global, CoStar ve Gartner. SP Global, Tong arkadaşlar, George Tong, Goldman Sachs'ın analisti. Tong, SP Global'ın insanların bazı işlerin yerini almasıyla daha az çalışana ihtiyaç duyacağı ve bu durumun iş gücü maliyetlerini azaltabileceğini belirtiyor. Yani metni şöyle düzeltiyorum. Bu sanal zekalar, zeka atılımları arkadaşlar bazı işlerin yerini almasıyla, yani çalışanların almasıyla daha az çalışana ihtiyaç duyacağını ve bu durumun iş gücü maliyetlerini azaltabileceğini belirtiyor. Ayrıca şirketin yapay zeka araştırma segmenti olan Kesho'nun rekabetçi bir avantaj sağladığını ifade ediyor. SP Global yılbaşından bu yana %17.8 kazanç elde etmiş olup Wall Street'teki tüm analistlerin al notunu verdiği bir hisse olarak öne çıkıyor. Evet, bunlar önemli arkadaşlar. Yılbaşından beri dolar olarak %17.8 kazanç elde etmek çok çok önemli ve şirketlerin geleceklerini kurtarıcı unsurlar bunlar. Ve yatırımcılarına sürekli kazandıran bazı hisseler olacak bilişim alanında özellikle bunları iyi bulmak gerekiyor. İkinci hisse Gartner. Analist diyor ki Gartner'ın veri ve içeriğe odaklanmasından dolayı yapay zeka ile ilgili iş gücü tasarruflarından en çok yararlanacak şirketlerden biri olduğunu düşünüyor. Yapay zekanın şirketin araştırma içeriği oluşturmasına yardımcı olacağını ve teknoloji araştırma kolunu güçlendireceğini belirtiyor. Gartner yılbaşından bu yana genel piyasanın altında %5.2 artış göstermiştir diyor, yani bu hissenin. Analistlerin yarısı Gartner'a al notu verirken diğer yarısı tut notu vermektedir. Üçüncü hisse CoStar.
Analist burada da gayrimenkul şirketi CoStar'ın kendi ürettiği verilerle varlıklarının mülkiyeti nedeniyle üretici yapay zeka tehditlerine karşı korunaklı olduğunu söylüyor. Ayrıca yapay zekanın CoStar'ın ürün paketindeki işlevselliği arttırabileceğini ve çevrim içi pazarı daha kullanıcı dostu hale getirebileceğini ifade ediyor. CoStar hisseleri bu yılda %6 artış göstermiştir ve analistlerin çoğunun CSGP için, yani CoStar için al notu vermektedir. Evet, Goldman Sachs analisti Theolgo Tong bu üç şirketin yapay zeka teknolojisinden faydalanabileceğini ve uzun vadede çeşitli etkileri olabileceğini düşünmektedir. Ancak yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve finansal danışmanınızın görüşlerini almanız önemlidir. Lütfen buradaki bilgileri arkadaşlar bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Sadece yapay zeka noktasında bir şeyler düşünüyorsanız bilişim alanında geleceğe yatırım açısından SP Global, CoStar ve Gartner genellikle analistler tarafından gelecekte yatırımcılarına kazandıracak hisseler olarak gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.